Eyvallah Hacı İbrahim.
Ben engelli bir insanım. Sayın Belediye Başkanımız, Sayın Celalettin Güvenç, seçimden önce her gün yanımıza gelirdi. Burada elli sefer sana çay içirdim, sana hürmet ettim. Bana dedi ki ben seni bu tepsiden kurtarırım. Belediyeye geldim yanıya, benim yaptığımı göz önüne al, düşün. Beni Ekrem Bey'in yanına havale ettin, Ekrem Bey'i çağırdın. Dedin ki bunun adresini, telefon numarasını al, bir sene bitti. Benim evde çocuklarım aç ha, haberin var mı? Sayın Başkanım, o sana yarın kıyamet gününde şefaat yapacak kişinin hatırı için beni bir işe al. Alnımın teriyle ben çocuklarıma ekmek götürürüm. Ben bu tepsiyi artık getiremiyorum. Sakatem ben, özürlüyüm. Engelli bir insanım. Yüzde kırk üç derece benim sakat raporum vardır. Ve Türkiye Cumhuriyeti'nin doktorları kanuniyle, heyetiyle ben o raporu almışım. Eğer ben kimseye kuruş, rüşvet, torpil teklif etmişsem cenazemin üstünde namaz kılınmasın. Allah için yardımcı ol, Allah için.
Süleyman abi.
Sayın Başkanım fazla fıstık ederim, haşto. Hello.
O zaman her yer be zengin. Hemen işe mekadiya.